Arkadaşlar hırkamızın sonuna geldik. Şimdi bu kolu eklemiştik. Şu şekilde 1, 2, 3 tarafını ekledik. Şimdi biliyorsunuz ki bu kollarda motifler vardı ama ben o motifleri iptal ettim. Sebebi de şu: büyük beden çalıştığımız için 46 beden bu. 46-48 beden aslında. Yani 48'e de olur. Bedeni büyüttüğümüz için bu motifler, iki motif kol boyu için çok uzun geldi bana. Ben çok böyle tamam salaş seviyorum ama biraz da kolların derli toplu olmasını istediğim için ben kollardaki iki motifi örmüş olmama rağmen 4 tane motifi de ördüm yani bu arada. İptal ettim ve kolları bu şekilde bitirmeye karar verdim. Giydiğim zaman gerçekten kol çok güzel durdu. O yüzden ben bu şekilde yapacağım. Ben çok uzun olmasından çok rahatsız değilim. Motifle bitireceğim diyen arkadaşlar aynı yukarıdaki birleştirdiğimiz şekilde motifleri önce bir sırayı ekleyerek sonra arkayı çevirip 3 tarafını da ekleyerek bunda olduğu gibi motifle de bitirebilir. Ama benim size tavsiyem bu şekilde bitirin. Daha güzel, daha değişik, daha sıradan. Herkes de motifli, sizde böyle olsun. Ben de öyle takıntılar vardır. Sizleri bilmiyorum. Evet, şimdi bunu nasıl yapacağız? Çok basit aslında. Normal öreceğiz. Sırasını ben kendim ayarladım. Siz de renklerinizin sırasına göre ayarlayın. Ben buradaki sıraya sadık kalmaya çalıştım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani tamamen sizin özgün iradenize kalmış bir şey. Bunun için önce kolumuzun alt kısmını buluyoruz. Bakın koltuk altı burası. Burası alt kısmı düz taraftan şöyle şu ipimizi